Hepinize merhaba, L G S tavsiyeleri videoma hoş geldiniz. Sizlere tam on beş maddelik bir tavsiye videosu hazırladım. Umarım faydalı olur. Bence hemen videoya geçelim. Birinci maddem düzenli ve planlı çalışmak. Zaten her şeyin başı planlı ve programlı olmak. Aslında diğer maddeler de düzenli ve planlı çalışmaktan geçtiği için bu madde hakkında pek fazla konuşmayacağım. Geceden bir sonraki gün yapacağınız şeylerin planını ve programını yaparsanız diğer gün daha fazla şey yapmaya programlanıp daha fazla soru çözebilirsiniz. Geceden yaptığınız listeyi kısa tutmaya çalışın. Çünkü listeyi uzun tuttuğunuzda ve bir sonraki gün bu maddeleri yapamadığınız zaman moraliniz bozulabilir ve gözünüz korkabilir. O yüzden listeyi kısa tutmanızı öneririm. Üçüncü madde, yanlışlarınıza hemen o anda bakın. Bu benim çok fazla başıma geldi. Yanlışlarıma hemen o zaman bakmadığım için daha sonra o yanlışlarımı unuttum ve soramadığım için de yanlışlarımı öğrenemedim. Eğer siz de yanlışlarınıza hemen o anda bakmazsanız daha sonra unutabilirsiniz ve o yanlışınızı öğrenemeyebilirsiniz. O yüzden yanlışınıza yanlış yaptığınız anda bir daha bakmanızı, eğer yapamıyorsanız birine sormanızı tavsiye ederim. Dördüncü madde, şimdiden uykunuzu düzene sokmanız. Çünkü emin olun son bir gün ya da son iki gün uykunuzu düzene sokamazsınız. Ya da çok geç yatıp geç kalkıyorsanız eğer, son gün erken yattığınızda emin olun o gün kalkmakta çok zorluk çekersiniz. Ve size önerim erken kalkmanız. Çünkü erken kalktığınız zaman ayık kafayla emin olun daha çok şey ve daha verimli şeyler yaptığınızı göreceksiniz. beş. Denemeleri L G S provası gibi çözün. Aslında altıncı madde de biraz bununla ilgili. Ama beşinci madde hakkında söylemek istediğim şeyler: yerinizden kalkmayın, çok fazla su içmeyin. Ee, ya da mesela, e, L G S provası olarak çözdüğünüz denemeleri saat dokuz buçuktan on bir buçuğa kadar yapabilirsiniz. Dediğim gibi altıncı madde de aslında L G S provası ile ilgili. Ama kurşun kalem kullanmaya alışın. Eğer kurşun kalem kullanıyorsanız bu sizin için zor bir şey olmayacak ama eğer uçlu kalem kullanıyorsanız bence şimdiden kurşun kalem kullanmaya başlamalısınız. Çünkü L G S'de size garip gelebilir kurşun kalem kullanmak.
Yedinci madde, ne olur ne olmaz birkaç kere maskeyle deneme çözün. Aslında Milli Eğitim Bakanı açıklama yaptı. L G S'de yerlerimize oturduğumuz andan itibaren maskelerimizi çıkartıp L G S'yi çözebileceğiz. Ama şartların nasıl olacağını şu an kestiremiyoruz. Yani şartlar değişebilir. Belki bu koronavirüs, e, daha fazla, e, bizim sağlığımızı tehdit edebilir. O yüzden hani ben birkaç kere maskeyle deneme çözmenizi yine de tavsiye ediyorum. sekiz. Telefonunuzun sesini kısın veya sosyal medya bildirimlerinizi kapatın. Biz bazen ne kadar farkında olmasak da sosyal medya bizim gerçekten zamanımızı çalabiliyor. Ve bizim buna izin vermememiz gerekiyor. Çünkü çok az bir zamanımız kaldı ve bence sosyal medyaya ayırabileceğimiz pek fazla bir zaman yok. O yüzden bu madde de bence çok önemli. Dokuzuncu madde, ders çalışma sürelerinizi seksen dakika tutun. seksen dakika boyunca konsantrasyonunuzu sağlamaya çalışın. Böylelikle L G S'de seksen dakika boyunca verim alabilirsiniz. Şu an bildiğim kadarıyla bazılarınız Pomodoro tekniğiyle çalışıyor deneme çözmediği zamanlarda. Bence Pomodoro tekniği L G S'ye hazırlananlar için pek de uygun değil. Tabii bu benim fikrim ama bence yirmi beş dakika boyunca kendimizi çalışmaya programlarsak L G S'de geri kalan elli beş dakikada pek fazla verim alamayabiliriz. O yüzden bence evet yirmi beş dakika boyunca asıl verim alıyoruz ama bunu bu süreyi biraz daha uzun tutmaya çalışmalıyız. Kendimizi buna hazırlamalıyız. onuncu madde, kesinlikle M E B'in yayınladığı soruları çözün. Örnek sorular, çalışma soruları, kazanım soruları. Örnek soruların çözümlerini internetten izleyin. Bazı taktikleri öğrenebilirsiniz. Bence kesinlikle örnek soruları, özellikle örnek soruları çözmelisiniz. Ama bu sene yayınlanan çalışma sorularını ya da kazanım sorularını da çözmenizi öneririm. Örnek sorunun çözümlerini internetten izleyip bazı taktikleri öğrenebilirsiniz. Çünkü ben kendimde bir şey fark ettim. Bazı soruları şansa bulmuşum. Belki sizde de böyle sorular olabilir. O yüzden bence örnek soruların çözümlerini internetten izleyebilirsiniz. Çalışma sorularını da izleyebilirsiniz ama şu an az vaktimiz kaldı ve bence ön-, eğer çalışma sorularını çözmediyseniz öncelikle çözmenizi tavsiye ederim. Ama örnek soruları büyük ihtimalle çözmüşsünüzdür ve bunların çözümlerini de internetten hızlıca izleyebilirsiniz. Belki hızını arttırıp daha kısa sürede bir izleyebilirsiniz.
on bir. Son günlerde kendinizi çok fazla yormamaya dikkat edin. Bu madde hem mental hem de fiziksel anlamda. Çünkü bence son bir veya iki gün kendinizi çok fazla yormamalısınız dediğim gibi. Yani bence çok fazla soru çözüp, e, kafanızı çok fazla doldurmamalısınız. Bence son bir iki gün kafanızı biraz boşaltmanız gereken günler. on ikinci madde din dersiyle alakalı bir tavsiye. Dindeki sureleri, yani Ayetel Kürsi ve Maun surelerini ezberlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bildiğiniz üzere artık sadece iki tane sureden sorumluyuz. Ve bence, e, bu surelerdeki ezber soruların sorulma ihtimali arttı. O yüzden en azından ezberlemeseniz de kulak aşinalığınızın olmasını tavsiye ederim. on üçüncü madde, soru çözümlerinizde matematik, paragraf, mantık, muhakeme çözmeye ağırlık verebilirsiniz. Arkadaşlar, paragraf ve mantık muhakeme çözmenizi çok öneririm. Ama buradaki matematik, ben çoğu kişi matematikte zorlanıyor veya zaman, e, problemi yaşıyor diye matematiği yazdım. Ama siz eğer, e, fende zorlanıyorsanız fen çözmeye ağırlık verebilirsiniz. Ya da Türkçe'de dil bilgisinde zorlanıyorsanız dil bilgisi çözmeye ağırlık verebilirsiniz. Ama bence matematik de ağırlıklı olarak çözmeniz gereken bir ders. Çünkü bence pratik çok önemli. on dördüncü madde, tüm çalışmalarınızda süre tutmaya özen gösterin. Çünkü bu sizin hem dersten kopmamanızı hem de daha fazla soru çözmeye odaklanmanızı sağlayabilir. Çünkü mesela kendi adıma konuşayım. Zaman tuttuğum zaman mesela şu şu dakikada bu kadar soru çözdüm diyebilmek için hiç dersten kopmuyorum ve daha fazla soru çözmeye odaklanıp daha fazla soru çözüyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi gelelim on beşinci ve son maddeye. Bence bu en önemli maddelerden bir tanesi. Aklınıza kötü düşünceler getirmemeye çalışın. İşte başkalarının gözünde hayal kırıklığı olur ya da kötü bir liseye gidersem işte kötü bir üniversite kazanabilirim gibi şeyler. Çünkü bu kötü düşünceler sizi geriletebilir. O yüzden aklınıza hep iyi senaryoyu getirin bence. Benim bu videoda size önereceğim tavsiyeler bu kadardı. Umarım size faydalı olmuşumdur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak bu videoyu beğenebilirsiniz. Eğer benden istediğiniz bir video içeriği ya da sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi bu video bitti. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.